Efendim tekrar günaydınlar herkese. Bu pazarda sağlık gündemini açıyoruz. İlk konuğumuz medikal estetik dünyasından. Konuğumuz Doktor Gizem Kağıtçı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
Sizlerle daha iyiyiz hocam. Sağlık gündemini yoğun bir tempoyla bu haftada hazırladık. Evet. Yeni yeni dosyalar ve yeni yeni tıpta öne çıkan gelişmelerle ekranların karşısındayız yine.
Evet. Harikasınız hocam. Çok severek takip ediyorum. O yüzden burada olduğum için de çok mutluyum.
Evet. Yazılı basın, görsel basın bize kök hücre uygulamalarını, eksozom uygulamalarını biraz daha öne çıkartmaya ve özellikle bunlardan eksozom uygulamalarının çeşitli çeşitli tedavilerdeki etkinliklerini öne çıkarmaya başladı. Biz de eksozom dosyası adı altında bilimsel gelişmeleri kare kare izliyoruz. Eksozom konusunda ne söyleyebilirsiniz? Yeni gelişmeler arasında takip ettiğiniz tıbbi uygulamalar arasında eksozom var mı hocam?
Hocam eksozom gerçekten son yıllarda estetik sektöründe çok gözde bir uygulama. Eksozom dediğimiz tedavi aslında hücresel tedavi. Yeni nesil bir hücresel tedavi. Egzozomlar hücrelerden salgılanan ve hücreler arası iletişimde rol oynayan kesecikler. Bu kesecikler ne yapıyorlar? Anjiyogenez ile hücre dışı matrikste yenileme, kolajen, elastin, fibroblast salgılanmasında artışla güçlü bir anti-aging etki, aynı zamanda bağışıklık modülasyonu, antiinflamatuar etkilerle birlikte çok ciddi bir tedavi, yeni yöntemli ve hedefe yönelik bir tedavi imkanı bize sağlıyorlar. Çok daha hızlı ve çok daha güçlü etkisi olduğu sebebiyle altın eksozom uygulamasını tercih ediyoruz.
Altın egzozomu çok kulağımıza aşina bir kavram. İçinde altın mı var yoksa başka bir sebep mi var altın olması için?
Hayır, altın denmesinin sebebi şu, aslında canlının hayata bağlandığı koyu sarı renkli süt, ilk sütten elde ediliyor olması aslında sebebi. İsmini buradan almış altın eksozom ve içeriğinde 20 milyar eksozom artı büyüme faktörleri ve hayati önem taşıyan biyoaktif moleküllerden oldukça zengin. Bunlar gerçekten çok önemli. Altın eksozom saf eksozom değil. Bu çok önemli. Eksozom kompleks. Zaten tercih etme sebebimiz de burada. Çünkü saf egzozomu, doğal egzozomu gönderdiğiniz zaman eksozom içinde demiştik, doğal kesecikler demiştik. Bu kesecikler alanlara, hedef hücrelere ulaşıyorlar, tamam. Fakat altın egzozomun içeriğindeki bu multivitaminler, mineraller, bu biyoaktif moleküllerle birlikte biz keseciklere ham maddesini de vererek etken maddelere göndermiş oluyoruz.
Peki hangi hastalıkların tedavisinde, hangi tıbbi durumların düzenlenmesinde tercih ediliyor?
Şimdi altın eksozom saç ekimi, saç dökülmelerinde kullandığımız yöntem.
Bunun dışında leke, scar tedavileri, anti-aging, yaşlanma karşıtı tedavilerde de kullanılıyor. Çünkü bu tedavilere özgü de formları var, kompleksleri var.
Farklı farklı.
Tabii farklı kompleksleri var. Örneğin saç ekiminden sonra, mesela saç ekimi yaptık, saçı biz oraya ektik fakat %100 sıklıkla eksek bile o bölgelerde mutlaka %10, %20 tutma oranlarında düşme olabilir. Bu kayıplar yaşanabilir. Saçı ektikten sonra gübreyi de ilave etmek gerekir. Dolayısıyla altın eksozom burada devreye giriyor. Biz o kökün ihtiyaç duyabileceği, kılı büyütmek için, üremek için ihtiyaç duyabileceği bütün ham maddeleri, besin maddelerini o eksozom dediğimiz keseciklerle direkt hedefe yönelik vermiş oluyoruz ve hücreyi beslemiş oluyoruz. Dolayısıyla da saç ekiminden alınan bir verimi de maksimuma çıkarmış oluyoruz.
Ne zaman kullanılıyor? Saç kaybının sonrasında mı, ekimin öncesinde mi, ekimle mi, ekim sonrasında mı? Bize bunun detaylarını açıklar mısınız?
Tabii şöyle kullanıyoruz. Şimdi saç ekimine uygun hasta adayları var, uygun olmayanlar var. Bazılarında dökülme çok aktif ama saç ekimi için henüz erken. Bunu değerlendirdikten sonra bölgenin saç dökülmesini durdurmak, var olan saçları canlandırmak ve henüz oradaki kökler ölmediyse cilt altında uykuya geçmiş kökleri de canlandırıp alanı tekrar yoğunlaştırmak için eksozom tercih edebiliyoruz. Ve eksozom tedavileri aralıkları daha uzun 6-8 haftalık periyotlarla 1-3 seans uygulaması yeterli olduğu için de bizim elimizi çok kuvvetlendiriyor. Saç ekiminden de hemen sonraki gün ya da aynı gün uygulanabiliyor komple tüm bölgeye. Saç ekiminden sonra verimi arttırabilmek için o bölgede greftlerin iyi tutunmasını ve maksimum verimi sağlayabilmek için normalde biz 6 seans, 8 seans kadar mezoterapi ve PRP tavsiye ederiz. Fakat bazen oluyor hasta bunu takip edemiyor, sık aralıklarla yaptıramıyor, maddi anlamda da zorluklar yaşıyor ama eksozom uygulamasında biz saç ekiminden hemen sonra alana uyguladığımızda çok etkili ve hem bizim işlemimizin sonuçlarını görebilmek açısından bizi çok rahatlatıyor hem de hastalarımızın tabii sonuçlarını görmesi ve daha kısa uygulama yapabilme şansları hem çok fazla vakit ayırmamış olmaları açısından hastaları da çok tatmin ediyor.
Saç kaybı yaşayan kadın bireyler adına söylüyorum. Saç ekiminin ötesinde, mezoterapi ve PRP tedavilerinin daha üstünde yoğun bir tedavi alternatifi olma olasılığı var mı eksozom tedavisi?
Kesinlikle hocam. Çünkü ne dedik? 20 milyar eksozom artı amino asitler, vitaminler, mineraller, hyaluronik asit, antioksidanlar o kadar yoğun ki içeriği. Yani biz hücreyi tedavi edebildiğimiz için direkt hücreyi egzozomlarla o etken maddeleri hepsini hücreye gönderiyoruz. Diyoruz ki saç bu köklerde problem var. Bu kökler zayıf kökler. Bu kökleri git ve besle ve canlandır.
Aynı zamanda kadınlarda da şöyle, biz artık saç ekimi kadınlarda çok fazla gerçekleştiriyoruz. Çünkü artık tıraşsız DHI yöntemiyle tıraşsız saç ekimi yapabildiğimiz için kadınlarda sadece ense bölgede bir pencere tıraş yaptığımız için önlere hiç dokunmuyoruz, hiç tıraş etmiyoruz. Direkt saçların aralarına sıklaştırmayla ya da yeni bir ön çizgiyle hiç saçı kesmeden hocam, hiç kesmeden saç ekimi yapabildiğimiz için kadınlarımız da artık saç ekimine çok talep gösteriyorlar. Çünkü gerçekten erkek tipi dökülmesi olanlar, alanı çok büyük olanlarda muhtemelen biraz yetersiz kalabilir saç dökülme tedavileri. Ama ekimle birlikte alanda hiç de tıraş etmeden kombine uygulandığı zaman inanın kadınlarımız da artık çok mutlu oluyorlar. Kestirmeden yapabilir miyim bilmiyordum diyorlar. Çok güzel bir şekilde sonuçlar alıyoruz.
Saçlı deriye yapılan eksozom uygulaması sonuçta hücresel bir uygulama.
Evet.
Bu uygulama başın üst bölümünde saçlı alana uygulanıyor. O başın alt bölümündeki cilde de etki edip orada da olumlu değişiklikler yaratma olasılığı var mı? Anti-aging etkisi var mı hocam?
Tabii ki hocam. Evet, anti-aging etkisi var, anjiyogenez etkisi var. Bir kere anjiyogenezi tetiklemesiyle oradaki damarlanma yapısını arttırmak bile saç dökülmesine sebep olan yıllar içinde zamanla yer çekiminin etkisine bağlı o damarlardaki sönme, biraz daha kan dolaşımının azalması, düşmesi, bunu bile arttırarak sadece kan dolaşımını arttırmak bile o deriyi besleyip oradaki verimi arttırmaya sebep oluyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bize bir yenilik hakkında bilgiler verdiniz. Saç kaybının giderilmesinde yeni bir tedavi prosedürü, egzozomların varlığını sizlerle birlikte gündeme taşımış olduk.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim hocam.
Efendim, sağlık gündemi yeniliklerle başladı, tüm hızıyla devam ediyor.